4. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 62 AY'IN ACAYİPLİKLERİ. Ay olmasaydı acaba dünyamız nasıl olurdu? Ay güneşten aldığı ışınları yansıttığı için arkadaşlar, ay olmasaydı geceler daha karanlık olurdu. Ayın acayiplikleri. Güneş sistemindeki bazı gezegenlerin hiç uydusu yoktur. Merkür ve Venüs'ün mesela. Diğer gezegenlerin ise birden fazla uyduları vardır. Neptün'ün 13, Uranüs'ün 27, Satürn'ün 30, Jüpiter'in ise 60 kadar uydusu vardır. Bir tane uydusu olan bir tane gezegen vardır, o da Dünya'dır. Güneş sisteminde gezegenine oranla en büyük uydu Ay'dır. Sayfa 63. Ayın kendi başına bir ışık kaynağı olmadığı, güneşten gelen ışınları yansıttığı artık herkesin bildiği bir şey. Eğer Ayda ışık saçan bir cisim olsaydı gece diye bir şeyi hiç göremezdik. Ayın güneşten alıp yansıttığı ışık miktarı %7'dir. Yani Ay güneşten üzerine düşen ışığın sadece %7'sini yansıtır. Ayın bir yıl boyunca yansıttığı ışık miktarı güneşin sadece 20 saniyedeki aydınlatma gücüne eşittir. Bir gece lambasının bundan daha çok ışık vermesine de gerek yok zaten. Ay ile Dünya arasındaki uzaklık 384.000 kilometre kadardır. Ay ile Dünya arasına 29 tane dünya sığdırabilirsiniz. Aydaki yer çekimi dünyadakinden 6 kat daha azdır. Bu yüzden Ay'a giden astronotlar hoplaya zıplaya yürümektedirler. Eğer sırıkla yüksek atlama yarışmaları Ay'ın yüzeyinde yapılacak olsa atlayan bir atletin uzun süre yere düşmesini beklerdik. Çünkü burada 10 metre atlayan bir sporcu Ay'da 60 metre atlayabilir. Ayın bir atmosferi yoktur. Bunun sebeplerinden bir tanesi de hava tabakasını Ay çevresinde tutacak kadar güçlü bir yer çekiminin olmamasıdır. Atmosfer olmayınca güneşten gelen ışınların çarpıp yansıyacağı bir tabakadan mahrum kalan Ay'da gökyüzü her zaman siyahtır, simsiyahtır. Güneşin tam tepede olduğu vakitlerde Ay yüzeyinin sıcaklığı artı 135 dereceye kadar ulaşır. Ayın güneş görmeyen tarafında ise bu sıcaklık eksi 170 derecelere kadar düşer. Sayfa 64. Buradaki metinle ilgili arkadaşlar soruları soralım. Sorular: Güneş sistemindeki tüm gezegenlerin uydusu var mıdır? Güneş sistemindeki tüm gezegenlerin uydusu yoktur. Merkür ve Venüs bunlara örnektir. İkinci soru. Güneş sisteminde bir uydusu olan tek gezegen hangisidir? Güneş sisteminde bir uydusu olan tek gezegen Dünya'dır. 3. Ay ile Dünya arasındaki uzaklık ne kadardır? Ay ile Dünya arasındaki uzaklık 284.000 kilometredir.
İkinci soru eşleştirme, anlamlarını eşleştirelim. Güneş ışınlarının ve ısısının etkilediği ortam. Yüzünü güneş yakmasın diye şapka takıyor. Gezegenlere ve yer yuvarlağına ışık ve ısı veren büyük gök cismi. Burada da güneşten bahsetmiş. Güneş çeşitli ışık, sıcak gazlardan oluşur. Ve bu cümlelerin hangisinde güneş kelimesi gök bilimi ile ilgili olarak kullanılmıştır? Gök bilimi dediği için arkadaşlar 2'de kullanılmıştır. Çünkü bu cümlede güneş kelimesi bir yıldız olarak kullanılmıştır. Sayfa 65. Burada bana bir kelimenin sanat, bilim, spor, tıp, meslek gibi özel alanda kullanılan ve genellikle belirli bir kavramı karşılayan anlamlarına terim anlamı açıklaması yapılmış. Buradaki anlam verilen kelimeleri cümle içinde kullanalım. Atmosfer, yeri veya herhangi bir gök cismini sarsan gaz tabakası, gaz yuvarı. Dünyanın etrafındaki tabakanın adı atmosferdir. Ay, dünyanın uydusu olan gök cismi kamer. Gökyüzünde ay bazen görünmeyebilir. Gezegen, güneş çevresinde dolanan, ondan aldıkları ışığın yansıtan gök cisimlerinin ortak adı. Mars gezegenini merak ediyorum. Güneş sistemi, güneş, gezegenler ve kuyruklu yıldızların oluşturdukları dizge. Güneş sistemi Samanyolu galaksisinde yer alır. Uydu, bir gezegenin çekiminde bulunarak onun çevresinde dolanan daha küçük gezegen. Ay, dünyanın uydusudur. Evet, burada yer çekimi, yer kütlesinin çekimiyle ilgili Ay ile dünyanın yer çekimi aynı değildir. Metinle ilgili sorulara geçelim. Güneş sistemindeki hangi gezegenin uydusu yoktur? Güneş sistemindeki gezegenlerden Merkür ve Venüs'ün uydusu yoktur. Güneş sistemindeki gezegenlerden en az ve en çok uydusu olanları hangileri? Güneş sistemindeki gezegenlerden en az uydusu olan gezegen Dünya, en çok uydusu olan gezegen Jüpiter'dir. Ay hakkında hangi bilgiler verilmiştir? Güneş sisteminde gezegenine oranla en büyük uydu olması, Ayın kendi başına bir ışık kaynağı olmaması, Güneşten gelen ışınları yansıtması, Ayın güneşten alıp yansıttığı ışık miktarının %7 olması, Ayın yer çekimi dünyadakinden 6 kat daha az olması, Ayın atmosferinin olmaması, bundan dolayı sürekli karanlık olması. Diğer soru, Ayda yüksek atlama yarışması düzenlense nasıl sonuçlanırmış? Ayda yer çekimi dünyadakinin 6'da 1'i kadar olduğu için arkadaşlar sporcular 6 kat daha yükseğe çıkabilir ve uzun süre yere düşmezmiş. Son sorumuz, Ayda gökyüzü neden her zaman siyahtır? Ayın atmosferi olmadığı için güneşte gelen ışıklar yansıtacak bir tabaka yoktur. Bundan dolayı da ayda gökyüzü her zaman siyahtır.
Sayfa 66, 4. etkinlik. Birinci soru. Ay'daki yer çekimi dünyadakinden 6 kat daha az olduğu için astronotlar hoplaya zıplaya yürür. Ay'daki astronotlar niçin hoplaya zıplaya yürür? Soru işareti. Güneş sisteminde çevresinde dolandığı gezegen oranı en büyük gezegen hangisidir? Güneş sisteminde çevresinde dolandığı gezegen oranla en büyük uydu Ay'dır. Evet, burada gezegen yazmışlar arkadaşlar. En büyük uydu olacak. En büyük uydu hangisidir? Beşinci etkinlik. Ay'daki yer çekimi dünyadakinden 6 kat daha azdır. Yukarıdaki cümlede dünya ile ay hangi yönden karşılaştırılmış? Yukarıdaki cümlede dünya ile ay yer çekimi kuvveti yönünden karşılaştırılmıştır. Okuduğunuz metinden karşılaştırma cümleleri bulunuz ve aşağıya yazınız. Güneş sisteminde gezegenin oranı en büyük uydu Ay'dır. Eğer Ay'da ışık saçan bir cisim olsaydı gece diye bir şeyi göremezdik. Ay'ın bir yıl boyunca yansıttığı ışık miktarı Güneşin sadece 20 saniyedeki aydınlatma gücüne eşittir. Çünkü burada 10 metre atlayan bir sporcu ayda 60 metre atlayabilir. Güneşin tam tepede olduğu vakitlerde ay yüzeyinin sıcaklığı artı 135 dereceye ulaşır. Ayın güneş görmeyen tarafında ise bu sıcaklık eksi 170 derecelere kadar düşer. Sayfa 67, 6. etkinlik. Aşağıdaki görsel için verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Evet, buradaki görsele baktığımız zaman arkadaşlar doğru olan üzgün. 7. etkinlik, aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili kelimelerde büyük harflerin yazımı ile ilgili hangi kuralların uygulandığı verilen yerlere yazalım. Dünyadan 17 kat daha ağır olan Neptün dev bir gaz topudur. Burada dünyadan kelimesinde dünya sözcüğü bir gök cismi yani uzay terimi olarak kullanıldığı için büyük harfle yazılır. Son yıllarda dünya epey değişti. Evet, burada ise dünya bir gök cismi uzay terimi olarak değil, günlük dildeki kullanımda küçük harfle başlar. Neptün'ün 13, Uranüs'ün 27, Satürn'ün 30, Jüpiter'in ise 60 kadar uydusu vardır. Burada Uranüs bir gezegen adı olduğu için büyük harfle başlamak zorunda. 8. etkinlik, buradaki metinde dünyanın uydusu olan Ay hakkında bilgi verilmiştir. Siz de yaptığınız araştırmadan hareketle bu konudaki düşüncelerinizi yazalım. Ay hakkında öğrendiklerim beni çok şaşırttı. Dünyanın tek uydusu olması ve gezegenin oranla en büyük uydu olması ilginç bir bilgi. Ayrıca Ay'ın kendi ışığını yaymadığını ve güneşten gelen ışığını çok azını yansıttığını öğrenmek beni düşündürdü. Ayda yer çekiminin daha az olması ve sıcaklık farklarının çok büyük olması da beni etkiledi.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.